Gülden öğretmen öğrencilerinden katı, sıvı ve gaz maddelerin sıkıştırılma özelliklerine yönelik bir deney tasarlamalarını istemiştir. Bunun üzerine Talat, cam kavanozlar ve esnemeyen sert plastik tıkaçlar kullanarak aşağıdaki deneyleri tasarlamıştır. Talat'ın sınıf arkadaşlarından hangilerinin yaptığı yorumlar doğrudur? Talat'ın hazırladığı bu deney maddenin tanecikler arasındaki boşlukların bulunduğunu ispatlamak için kullanılabilir. Evet, sıvı, katı ve gaz madde olduğu için ispatlayabilir. Talat içinde taş bulunan kavanozdaki plastik tıkacı itmeye çalışırsa katı maddenin sıkıştırılamadığını ispatlayabilir. Evet, katı ve sıvı maddeler sıkıştırılamayacağı için ispatlayabilir. Talat sadece içinde hava bulunan cam kavanozdaki plastik tıkacı itmeye çalışırsa plastik tıkaç hareket edebilir. Evet, çünkü gazlar sıkıştırılabilir. Böylece üç çocuğun söylediği ifade de doğru olduğu için cevap D olacaktır. Annesinin pilates topuyla spor yaptığını gören Topraktan pilates topunu kendi zıplama balonuna benzetmiştir. Annesine bu kadar büyük bir topu nasıl şişirdiğini sorduğunda annesi pompa ile şişirdiğini söylemiştir. Kendi zıplama balonu gibi annesinin de pilates topunun da havayla dolduğunu öğrenen Topraktan topun niçin suyla değil de havayla doldurulduğunu düşünmeye başlamıştır. Buna göre pilates topu ve çocuk zıplama balonunun su yerine havayla doldurulmasının sebebi ifadelerinden hangileridir? Hava taneciklerinden oluşur fakat suyun tanecikleri yoktur, yanlıştır. Katı, sıvı ve gaz maddenin hepsinde de tanecik bulunur. Hava taneciklerin arasında boşluk olduğu için sıkıştırılabilir. Fakat suyun tanecikleri arasında boşluk çok az olduğu için sıkıştırılamaz kabul edilebilir. Evet, katı ve sıvı maddeler sıkıştırılamaz, gaz maddeler sıkıştırılabilir. Böylece ikinci ifade doğrudur. Hava sıkıştırıldığında taneciklerin sayısı azalır. Fakat su sıkıştırıldığında taneciklerin sayısı değişmez. Birincisi su sıkıştırılamaz. İkincisi e, hava sıkıştırıldığında da tanecik sayısı değişmeyeceği için yanlış bir ifadedir. Böylelikle yalnız iki doğru olacaktır. Bir maddenin hal değişimi ile ilgili olarak verilen aşağıdaki grafiklerden hangisi madde hem ısınırken hem de soğurken çizilebilecek bir grafiktir? Hiçbir hal değişiminde taneciklerin sayısı değişmez. Bu yüzden sabit kalacağı için ve sabit kalan grafik D şıkkı olduğu için doğru cevap olacaktır. Talat yazın sıcak günlerinde içeceklerine buz koyarak onları soğutup içmeyi sevmektedir. Fakat meyve sularına sudan yapılmış buz parçası koyduğunda tadının bozulduğunu fark etmiştir. Bu yüzden meyve sularının içine koyacağı parçalarını aynı meyve sularını doldurarak yapmaya karar vermiştir. Böylece içeceğin tadı bozulmayacaktır. Bu fikrini gerçekleştirmek üzere iki farklı buz kalıbından birine su, Diğerine de meyve suyuyla doldurup buzdolabına bırakmıştır. Talat birkaç gün sonra ziyarete gelen misafirlerini ağırlamak üzere onlara soğuk meyve suyu ve su getirmiştir. Talat suyun içine suyu dondurarak elde ettiği buz parçasını attığında bu buz parçasının suyun üzerinde yüzdüğünü, meyve suyunun içine meyve suyunu dondurarak elde ettiği buz parçasını attığında bu buz parçasının ise meyve suyunun dibine çöktüğünü gözlemlemiş ve bu durumun sebebini merak etmiştir. Buna göre Talat'ın merak ettiği durumun sebebi açıklamalardan hangileridir? Meyve suyunun donmasıyla elde edilen buz parçasının yoğunluğu meyve suyunun yoğunluğundan fazla olur, doğrudur. Bu yüzden dibe çökmüştür. Madde sıvı halden katı hale geçerken genelde hacmi azalır ve yoğunluğu artar. Fakat suda bu durumun tersi gerçekleşir. Hacmi azalacağına artar, böylece yoğunluğu azalır. Doğru bir ifadedir. Suyun donmasıyla elde edilen buz parçasının yoğunluğu suyun yoğunluğundan az olur. Evet, bu da doğru olduğu için cevap D olacaktır. Sevgi öğretmen yanda görseli verilen aleti sınıfa getirerek bunun ısı iletim aleti olduğunu, farklı maddelerin iletkenlik derecelerinin farklı olduğunun gösterilmesi için kullanılan bir deney aleti olduğunu söylemiştir. Öğrencilerden her bir çubuğun ucuna birer parça mum koyarak deney aletini tam ortasından ısıtmaya başlamalarını ve her bir çubuktaki mumun düşme zamanını not etmelerini istemiştir. Deneyi tamamlayan mumların farklı zamanlarda düştüğünü gözlemleyen öğrenciler deney sonucunda bazı çıkarımlarda bulunmuşlardır. Buna göre öğrencilerin aşağıdaki ifadelerinden hangisinde bu deney sonucunda elde edilebilecek bir çıkarım yer almamaktadır? Her maddenin iletkenliği farklıdır, doğru bir ifadedir. Bir madde bir maddeye göre e, iyi bir iletken iken başka bir maddeye göre kötü bir iletken olabilir, doğrudur. Bir madde ısıyı ne kadar hızlı iletiyorsa o kadar iyi bir iletkendir. Bu da doğru bir ifadedir. Sadece katı maddeler iletkendir, yanlıştır. Maddenin tüm halleri, katı, sıvı ve gaz hali hepsi iletkenlik özelliği gösterebilir. Böylece cevap D şıkkıdır. Van'da yaşayan Ayşe ve Mehmet sahip oldukları bahçede çevre dostu bir ev yapmayı planlamaktadırlar. Özellikle sert kış aylarını düşünerek evlerinde iyi bir yalıtım yapmaları gerektiğinin farkında olan Ayşe ile Mehmet'in evlerinde kullanacakları yalıtım malzemesi seçerken özelliklerden hangilerine dikkat etmeleri gerekmektedir? E, kullanacak oldukları yalıtım malzemeleri ekonomik, hafif ve canlılar için zararlı bir madde içermemeli. Ancak ısı iletkenliği zamanla değişebilmelidir ifadesi yanlıştır. Yalıtkan bir madde olmalıdır ve yalıtımı çok iyi olmalıdır. Böylelikle bir, iki ve üç doğru cevaptır.
Kitap fuarında dolaşan Gülistan'ın gözüne aşağıdaki kitap takılmıştır. Merakla kitabı incelediği kitapta on altı yaşında rekor kıran Avustralya'da bir kayakçı kızın otuz yedi günlük altı yüz kilometre Polar Hat Trek maratonundaki macera dolu yolculuğunun anlatıldığını görüp kitabı satın almıştır. Kitabı okudukça bu küçük ama cesaret dolu kız çocuğunun bu zorlu yolculuğa çıkış amacının küresel iklim değişikliğine dikkat çekmek olduğunu, bu yolculuğun bir de belgeseli olduğunu öğrenmiştir. Gülistan bu macera dolu yolculuğun belgeselini izlerken ısı yalıtımının önemini ve ısı yalıtım malzemeleriyle ilgili de pek çok şey öğrenmiştir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi Gülistan'ın ısı yalıtımı ile ilgili olarak öğrendiklerinden biri olamaz? Aşırı soğuk hava şartlarında kullanılması planlanan kıyafet ve ayakkabıların iyi yalıtkan malzemelerden üretilmesi doğrudur. Çünkü ısı alışverişini en aza indirger. Fosil yakıtların kullanımı küresel iklim değişikliğini tetikleyip hızlandırmaktadır. Bu sebeple evlerimizde ısı yalıtımını önemsemeli, fosil yakıt tüketimini azaltmalıyız. Doğru bir ifadedir. Ulaşımda toplu ta- taşıma araçları yerine özel araçlarımızı tercih etmeliyiz. Yanlıştır. Çünkü hava kirliliğini özel araçlarımızı tercih edersek arttırırız. Geri dönüşümüne destek vererek geri dönüşüm ürünlerinden yalıtım maddeleri yapıp kullanmalıyız. Bu da doğru bir ifade olduğu için cevap C olacaktır. Yukarıdaki tabloda süper kahramanların yakıtlar hakkındaki bilgileri doğru yanlış olarak gruplandırıldığında aşağıdakilerden hangisine ulaşılır? Yeryüzündeki bütün yakıtların enerji kaynağı güneştir. Doğrudur. Fosil yakıtlar canlı kalıntılarından oluşulur. Evet, doğru bir ifadedir. Katı yakıtlardan olan kömürün enerji miktarı en fazla olan çeşidi linyittir. Yanlıştır, antrasittir. Böylelikle cevap B şıkkıdır. Madde ve ısı ünitesini işleyen Elif öğretmen, öğrencilerinden bazı maddelerin belirli özelliklerinden yararlanarak katı, sıvı ya da gaz mı olduğunu tahmin etmelerini istemiştir. Öğrencilerin bu maddelerle ilgili kesinlikle doğru bir tahmin yapabilmeleri için bilgilerden hangilerine ihtiyaçları vardır? Kesin bir tahmin yapabilmeleri için yoğunluk yeterli değildir. Ancak tanecikler arasındaki boşluk miktarı ve taneciklerin titreşim, öteleme, dönme hareketi yapıp yapmadığı maddenin halini belirleyebileceği için cevap iki ve üç olacaktır. bin dokuz yüz doksan iki bin on iki yılları arasında konutlarda kullanılan yakıt tüketimine bağlı olarak sera gazı emisyon grafiği aşağıda verilmiştir. Bu grafikten hareketle aşağıdaki sonuçlardan hangisine ulaşılabilir? iki bin on yılında kömür kullanımının artmasının sebebi endüstrinin gelişmesidir. Böyle bir sonuca varamayız. Yani sebebini bilemeyiz. iki bin on iki yılında petrol tüketiminin azalmasının sebebi petrolün tükenmesidir. Yine böyle bir sonuca varamayız. iki bin on iki yılında toplam karbondioksit miktarı toplam petrol, kömür ve doğalgazın iki katı kadardır. Baktığımızda toplam karbondioksit miktarı Hepsinin toplamının iki katı kadardır demiş. Ancak e, hemen hemen aynı olacağı için yanlış bir ifadedir. Özellikle iki bin beş yılından itibaren fosil yakıtlarının çoğunun kullanımı artmıştır. Evet, hepsinin bir artış eğiliminde olduğunu görüyoruz. Böylelikle doğru cevap D şıkkıdır. Aşağıda iki bin on bir yılına ait ülkeler arası sera gazı emisyon oranlarının karşılaştırıldığı görsel verilmiştir. Görseldeki veriler göz önünde bulundurulduğunda aşağıdaki ülkelerin hangisinde en fazla fosil yakıt kullanıldığı söylenebilir. Baktığımızda en fazla Çin'de yüzde on dokuz nokta bir oranla olduğu için cevap D olacaktır. Çevremizdeki maddelerin neredeyse tamamı sıcaklıkları arttığı zaman genleşir ve hacimleri artar. Bu durumu maddelerin sıcaklıklarıyla birlikte enerjilerinin de artmasıyla açıklayabiliriz. Katı ya da sıvı haldeki bir maddenin taneciklerini bir arada tutan ana kuvvet elektromanyetik etkileşimdir. Maddelerin yoğun fazlar oluşturmalarından da anlaşılabileceği gibi tanecikler arasındaki çekme kuvvetleri itme kuvvetlerine baskın gelir. Isıtma sırasında maddeye verilen enerji taneciklerin maddeyi bir arada tutan kuvvetleri kısmen de olsa yenmesini ve taneciklerin birbirinden uzaklaşmasını sağlar. Bu nedenle genel olarak sıcaklığı artan maddelerin hacimleri de artar. Aşağıdaki seçeneklerden hangisinde bu durumun tersi davranan bir madde verilmiştir? Şıklara baktığımızda su, meyve suyu, granzan halkası ve zeytinyağı görüyoruz. E, su ısı verdiğinde hacmi artar. Bu yüzden su buz olduğunda, yani katı hale geçtiğinde yoğunluğu azalır. Böylelikle bu durumun tersi davranan madde su olacaktır. Meraklı bir öğrenci olan Serkan bir maddenin sıvı halden katı hale geçerken kütlesindeki ve hacmindeki değişimi gözlemleyerek not almıştır. Elde ettiği bulguları grafikle gösteren Serkan'ın hazırladığı grafikler aşağıda verilmiştir. Serkan'ın çizdiği grafiklere göre aşağıdaki yorumlardan hangisi yapılabilir? Grafiğe baktığımızda sıvıdan katıya geçerken kütlesinde herhangi bir değişim olmadığını görüyoruz. bin gram olarak kalmıştır. Ancak hacmine baktığımızda bin santimetre küpten dokuz yüz yirmi santimetre küpe azaldığı için sıvılar katı hale geçerken hacimleri azalır yorumunu yapabiliriz. Yukarıdaki grafikte verilen hem doğada hem de insan vücudunda en fazla bulunan elementin tanecik yapı aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir? Burada baktığımızda element modellenmesi istenmiştir. Element modellenmesi ise aynı tür taneciklerin birleşimi şeklinde olacağı için cevap A şıkkıdır.